Dostlar selam. <clears throat> Canlı yayınımız başladı. Birazcık kişiler gelsin, insanlar gelsin canlı yayınımıza. <sighs> Evet, merhabalar. <coughs> Tamamdır, şu an canlı yayına kimse gelmedi. Ben başlayayım. Zaten bunu kaydedeceğimiz için canlı yayında bana coin sormak isteyenler olursa sorarsınız dostlar. Şimdi BİTCOİN ne yapıyor? Ne alemdeyiz? Ona bakalım. Dostlar şimdi BİTCOİN ne yapıyor? <clears throat> İlk önce şu dirgenimiz var dostlar. Günlükte gördüğünüz gibi bakın düşen bir trendimiz var yani burada. Bu dirgenimizin içerisindeyiz şu anda, yani düşmeye devam ediyoruz. Yani artık bu dirgenin üst bandından yukarı çıkmadığımız sürece yükselişler göremeyiz. Zaten burada şu 44.600 dolar seviyesinin üzerinde günlük mum kapanış yaptığımızda rahatlayacağımızı bahsetmiştik çok da kez. Bunlar olmadan <coughs> yükseliş onayını kesinlikle almış sayılmayız dostlar. Şimdi bir de şu husus var. 15 Mart tarihinde dostlar bildiğiniz gibi 15 Mart tarihinde FED faiz arttıracak. Bu faiz arttırdıktan sonra ne olursa olacak. Yani burada ya yükseliş gelecek ya daha çok da düşeceğiz dostlar. Ama ben orta vade yükseliş geleceğini düşünüyorum. Ama düşüncelerle hareket edilmez dostlar. Düşüncelerle hareket edilmez. Seviye takibini yapacağız. 44.600 doların üzerindeki günlük mum kapanışında Daha yukarıları seviyeye hedeflemek için dostlar işlemler açılabilir. Daha yukarıdaki direnç seviyemiz ise 50.860 dolar civarlarıdır. Bu aralık gerçekten güzel, hoş duruyor dostlar. Bu aralıkta ne kadar %15'lik bir aralık mevcut. Tabii ki de bu aksiyonu erkenden almak lazım. Yani Bitcoin yükselirken kimseye fırsat vermez dostlar burada. Direkt böyle çat diye yükselir. Kimse ne olduğunu anlamaz. Ondan dolayı <coughs> ya burada bir miktar içeri girip örneğin %80 nakit %20 içeri girip buradaki ya yükselişi değerlendireceksin. Tam tersi senaryoda da düştükçe almak için, ortalama düşürmek için elinde nakit bulunduracaksın gibi hareketler gözlemleyebiliriz. Veyahut da tamamen full nakitinle şuranın üzerinde günlük mum kapanışı yapmasını bekleyip buradan yukarı doğru hamlelerini gerçekleştirmen lazım olduğunu düşünüyorum. Bir de USD dominans tarafında şu yükselen trendimiz hala kırılmadı dostlar. Bu yükselen trendimizi kırmamız lazım aşağı yönlü yeni yükselişlerin gelebilmesi için. Ayrıca şu nokta ve bu noktalar USD dominansta dostlar benim için çok güzel alım konumları olacaktır. Çok güzel alım konumları olacaktır. Bu noktaları da çok dikkat ediyorum, önemsiyorum. <clears throat> Total Market Cap tarafına baktığımız zaman Total Market Cap düşme trendinde devam ediyor dostlar. Yani düşen trendde devam ediyor. Şu andaki herhangi bir hareket yok. Zaten birkaç gündür hiçbir herhangi bir hareket yok. Neden? Herkes bu 15 Mart tarihini bekliyor. Fed'i bekliyor. Fed sonuçlandıktan sonra dostlar burada yeni yukarı yönlü hareketleri veyahut da yeni aşağı yönlü hareketleri gözlemleyebiliriz. Her iki aksiyona da hazırlıklı olmak lazım olduğunu düşünüyorum dostlar. Ethereum tarafına baktığımız zaman <coughs> hala düşen trenddeyiz gördüğünüz gibi. Bir de burada güzel bir yükselen trendimiz de var. Yani muhteşem değil ama idare eder bir yükselen trendimiz var. Ama düşen trendimiz çok kuvvetli. Ethereum tarafında ilk başta bu düşen trendin yukarı yönlü kırılması lazım. AVAX tarafına da baktığımız zaman dostlar, AVAX tarafı da aynı şekilde şu şekilde bir kısa vade yükseliş trendimiz vardı. Bunu kırdı. Şimdi şöyle yeni eski yükselen trendine doğru gidebilir. Bakın bu yükselen trend aralardan derelerden geçen bir yükselen trendti. Buraya doğru iniş yapabilir. Şu 65-66 dolarlara doğru. Buranın altında kırılışında da 40 dolarlar, yani şöyle yatay bantta giderse şöyle 50 dolarlara kadar iniş söz gözlemlenebilir. Yukarı çıkarsa 96 dolar, ardından Şöyle 123 dolarlar hedeflenebilecek güzel noktalar olacaktır diye düşünüyorum AVAX tarafında da. BNB iyice sıkıştı. İyice sıkıştı. Çok güzel bir simetrik üçgen görüntümüz var BNB Coin'de. Tam simetrik üçgenin ucunda. Ya buradan <clears throat> 15 Mart'taki karara bağlı ya şu uçtan ya böyle yukarı zıplayacak ya da aşağı düşecek. O anlık aksiyon almak gerekebilir BNB Coin'de de dostlar. Şu 433 doların 433 ile 502 dolar arasında hızlı trade olacak noktadır. Mana Coin'de bakın yükselen trendi vardı. Kırdı, retestini verdi şu noktada 2.44 seviyesinde. Hatta buradan buraya ne kadar geri çekildi bakarsak %5'lik bir geri çekilme var. Fakat bizim indikatörümüz burada al sinyali ve yakıyor. Bakalım Mana Coin'de ileriki zamanlarda yükselişler görebiliriz belki. Ama ilk önce şu düşen trendimizi kırmamız lazım. Fakat Mana Coin'in bunu kırmak için çok da fazla zorlanacağını düşünmüyorum. Çünkü yani bu coin'ler pumplandığı zaman dostlar birden pumplanıyor bildiğiniz gibi. Ama şu an herhangi bir aksiyon alınacak noktada değil. Fakat elimde tutuyorum. Tutmaya da devam edeceğim. Düşerse de ortalama düşüreceğim. Çünkü bu orta vade güzel kazanç getirebilecek bir projedir. Zaten indikatörümde al sinyalini yakıyor bu noktada. Ondan dolayı da bu coin'i de elimde tutuyorum dostlar. Şimdi Gala'ya baktığımız zaman Gala'da da al sinyalimiz gelmişti. <clears throat> Al sinyalinden sonra şöyle %13'lük pump yakaladık indikatörümüz sayesinde. Şimdi burada yapmamız gereken Gala Coin'de dostlar şuradaki düşen trendimizin yukarı doğru kırılması. Bu da 0.27,5 sentin üzerinde gelecek günlük mum kapanışlarında olur anca şöyle kırmızıya doğru bir hedeflenme gerçekleşebilir. PSG Coin'e geçtiğimiz anda da dostlar PSG Coin'den çok ümitliydim. Fakat Şampiyonlar Ligi'nden elenmesi gibi durumlar olduğu için geçen senelerde çok güzel kazançlar getirmişti bize. Bu sene aynı hareketi yapamayabilir. Ama bu coin'de tekrardan düşen trendinin altına attı kendini. Hatta burada son bir çıkış şansı da verdi insanlara şu noktada ve %13 geri çekilmesini yaşadı dostlar. Buradan XRP'ye bakacak olursak böyle ana coin'lere bakıyorum. Eğer coin isteyen olursa hemen yazabilir, şu coin'e de bakar mısınız diye. Şimdi XRP'de de simetrik üçgen görünüm mevcut. Çok güzel sağlam bir simetrik üçgen var. Kırmızı bölgede destek direnç alanı. Bakın kaç gündür buradan destek yiyor. Burada da direnç yediği noktaydı. Buranın altına kapatırsa şöyle yükselen trendine doğru iniş gözlemlenebilir XRP coin'de de. <clears throat> Tabii ki de dediğim 15 Mart tarihine kadar çok büyük bir aksiyon beklemiyorum dostlar kripto para borsasında.
XRP Coin'de dava süreci vardı. Dava süreci bitti diye biliyorum. Tabii ki de siz de araştırmanızı yapın. Bu da düşerse eğer güzel alım konularından alımlar yapılabilir. Ama yükseliş trendine girersek eğer 15 Mart'tan sonra şuradaki simetrik üçgen direncinin üzerindeki mum kapanışlarında şu noktalara kadar hedeflenme yaşayabilir dostlar. Bitcoin Down'a bakarsak Bitcoin Down bizim için neyi ifade ediyor? Bakın bizim indikatörün sinyallerine bakın. Dipte al veriyor, diplerde al veriyor, dipte al veriyor. Buna göre zaten biz alımlarımızı, satımlarımızı %100 doğruluk oranında zaten yapıyoruz. Ayrıyetten bakın Bitcoin down ne demek? Bitcoin down yukarı çıkıyorsa Bitcoin fiyatı, normal Bitcoin fiyatı düşüyordur. Bunun kaldıraç oranları birazcık değişik. 1.25 oranla 4x arasında kendi kendine değişiyor. Bu da güzel trade şansı veren bir paritedir dostlar. Bunu da değerlendiriyorum çoğu zaman. Baktığımız zaman burada mini bir yükselen trendimiz mevcut. Fakat bu şu dostlar 0.47 0.0148'in üzerine gelecek 4 saat kapanışta yükseliş hızlanabilir. Bu da ne demek oluyor? Aslında Bitcoin'de düşüş hızlanabilir bizim indikatörümüzde al vermek üzere. Yani 15 Mart'ta tarihinde olumlu bir haber çıksa da son bir silkeleme hareketi olup şöyle bir dump pump yapabilirler. Bu harekete dikkat edelim dostlar. Olabilecek harekete dikkat edelim. <coughs> BNB Coin'de de gene dün burada bizim indikatör al vermişti. Buradan şöyle yükseldi dostlar. Ne kadar yükseldi down bakalım. Şöyle %5 yükselmiş dostlar bizim indikatörden sonra. Aynı zamanda bakın diğer al sinyalimiz şu noktadaydı. Buradan da böyle güzel pumplanmış. Şimdi bunda ne var? Bitcoin down'da, pardon BNB down'da. Bunda da çok büyük güzel bir simetrik üçgenimiz var. Yukarıdaki direnç çok sağlam yalnız. Sürekli oradan yer diyor. Buranın üzerinde gelecek 4 saatlik mum kapanışlarında dostlar şu şekilde yukarı yönlü hedeflenme olabilir. <coughs> Tabi bu büyük bir hedef. Böyle bir hareket gelirse BNB coin'in fiyatı bayağı düşmüş olacaktır. Fakat şu bölgeler hedeflenme yapılabilecek güzel noktadır. Tam olarak belirtmem gerekirse o noktayı belirteceğim. Yani aralarda aslında çok büyük direnç alanları var ama çok da fazla erken kar aldırmak istemiyorum. Şu bölgeler iyidir diye umuyorum. Yani bu bölgelere kadar buranın üzerinde 4 saatlik mum kapanışında yükselebilir. Tabii ki de daha gerilerde direnç noktalarımız var. Onları da belirtelim. BNB down tarafında. Bakın burası da bir direnç alanıdır.
4 saatlikte de bizim indikatör al vermek üzere. Bakalım nasıl olacak, nasıl gelişmeler. 15 Mart tarihini ben de heyecanla bekliyorum. Piyasa bunu nasıl yorumlayacak, Fed'in faiz arttırımını, yani düşürecekler mi fiyatı yoksa yükseltecekler mi balinalar, nasıl yorumlayacaklar, bunu ben de merak ediyorum. <coughs> Ben kısa vade düşüş gelse de orta vade yükseleceğimizi sanıyorum. En azından sene sonuna kadar yeni ATH seviyelerine 72.000 dolarlara gelebileceğimizi düşünüyorum. Haftalıkta peki bunların yeni ATH'e çıkmamız için ne olması gerekli? Buna baktığımız zaman şimdi Cluster algoritm indikatöründe aslında dip konumlarımızı işaret eden algılar bize verdi Cluster algoritm. Aynı zamanda bu indikatörü de kaldırırsak dostlar, Bollinger Band'ın ucu 47.300 47.400'ü gösteriyor. Büyük ihtimalle şöyle bir hareket olabilir. Bam diye buraya vururuz. Ondan sonra bir düzeltme gelir. Ama Bollinger Bandı seviyesinin üzerinde kapatır ve buradan yeni ATH seviyelerine kadar gideriz diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar şu an hurafe dostlar. Bunlar şu an hurafe. Bunlar olduğu zaman göreceğiz. Fakat bu şekilde bir hareket gözlemlemeyi ben bekliyorum açıkçası. Son zamanlarda yani klasik indikatörler insanlara yetmemeye başladı. Çünkü bakın mesela MACD gibi bir çok güzel bir indikatör bile burada bakın çok büyük bir fake hareketi yaptı. Gördük mü yani tam kıracakken kırmadı. O yüzden daha kapsamlı indikatörlere bakılabilir bu tür zamanlarda diye düşünüyorum dostlar. Haftalıkta MACD'ye bakarsak haftalıkta MACD de bayağı aşağı seviyelerde. Buradan yukarı doğru hareketin MACD'nin yukarı yönlü kırılışı sert bir hareketi getirir. Çünkü MACD ne kadar aşağıda birleşim yapıyorsa, yani şu yanda oranlar var ya, ne kadar aşağıda birleşim yapıyorsa o kadar kuvvetli al, ne kadar yukarıda yapıyorsa o kadar kuvvetli sat şeklinde yorumlanır dostlar. MACD indikatörü gelen anda piyasanın önünün açık olduğunu düşünüyorum. Sadece 15 Mart'ı beklememiz lazım olduğunu düşünüyorum. Kısa vade düşüşler gelse de benim için alım konumu olur diye haftalar önceden Telegram'dan zaten belirttim. Bakalım zaman bizi nereye götürecek? Ben Bitcoin'deki en baba dibin 26.000 dolar olacağını düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim. Yarın öbür gün açar bu videoyu izleriz hep beraber 26.000 dolarlardan döndüğümüzde. 26.000 dolar güzel bir alım konumu olacaktır dostlar. Onun altına inerse ki çok zor inmesi ama şöyle 21.000 dolarlar ikinci dip noktamız olabilir diye düşünüyorum. Ama bu diplere yakın zamanda ineceğimizi ben düşünmüyorum. Ben bir tane daha yukarı hareketten sonra aşağı gidiş bekliyorum dostlar. Genelde piyasa bu şekilde.
USD dominans tarafındaki yükselen trendin kırılımı, Total Market Cap'teki logaritmik grafikteki düşen trendin kırılımını beklemekle yükümlüyüz dostlar. Bana sormak istediğiniz coin varsa alayım, yoksa dostlar canlı yayınımızı sonlandırabiliriz. Bakalım. Herhalde yok soracağınız bir şey. O zaman bugünlük de canlı yayınımız bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Paranın altına kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın.